RemaxTower olarak sizleri çok önemli bir yatırım fırsatı ile ilgili bilgilendirmek istiyoruz. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'un açıkladığı TOKİ ve Emlak Konut Güvencesi'ndeki gayrimenkul sertifikası artık hayatta. Peki bu sertifika nedir? Kısacası evleri küçük hisselere bölerek borsada hisse senedi gibi alıp satabildiğiniz S P K denetiminde bir yatırım aracı. En çok merak edilen nasıl ev sahibi olunur? Bir konutun değeri kadar sertifikayı biriktirdiğinizde o evin sahibi olabiliyorsunuz. Bu işleme asli edim deniyor. İsterseniz bir daireyi birkaç kişi birleştirip de alabilirsiniz. En güzel yanı ne? Yüksek peşinat veya banka kredisi olmadan bütçenize göre istediğiniz kadar sertifika alarak küçük birikimlerle bu hayale adım adım yaklaşabilirsiniz. Ev almak istemezsem ne olur derseniz sertifikanızı borsada istediğiniz zaman satıp nakde çevirebilir veya proje sonunda konut satışlarından payınıza düşen karı alabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Daha fazla detay için bize ulaşın. Yatırım hayallerinizi birlikte konuşalım.